Ziraat Kupası'nda mı diyorsun?
Evet, Ziraat Türkiye Kupası diyorum. Evet abi.
Şimdi maç nerede oynanacak? Var mı bilgin?
Abi şu anda net bilgim yok ama orta tabii final maçı abi.
Tek maç olacak. Tek maç olacak.
Evet. Yani Anadolu'da bir şehirde olacak.
Şimdi baktığın zaman Trabzonspor Alanyaspor Trabzon'da da Alanyaspor Trabzon'da Trabzonspor'u yendiğini biliyorsun değil mi? 2 sene evvel, geçen sene falan.
Biliyorum.
Yani kolay kaybetmiyorlar Trabzon'da da oynasalar. Ama gerçekten çok kaliteli bir takımı var. Yani isteyen, sert oynayan, dikine oynayan, güzel işler yapan, bireysel yetenekleri güçlü olan hücum oyuncuları var. Trabzonspor'un da var. Ama Trabzon bana göre bir üst level daha iyi. Defans anlayışı ve de kaleci farkı var Trabzonspor'da. Kalecisi çok iyi. Defansı da öyle kolay geçit vermiyor. Her ne kadar stoperlerde biraz ağırlık olsa da sağ bekin kademeye girişi, sol bekin kademeye girişi Trabzonspor'da muhteşem. Şöyle baktığın zaman <clears throat> en son maça bakalım. Fenerbahçe ile oynanan maçta Trabzonspor pozisyon verdi mi?
Yani kalecinin birkaç tane çok doğru ama kalecinin de bir iki tane çok kritik kurtarışı var Tanju abi.
Göztepe daha çok pozisyon aldı.
2-1 iken mesela Mehmet Ekici'nin bir topunu çıkardı. Ters ayakta yakalandı. Yani bu maç eğer 3-1 bittiyse Uğurcan'a da ayrı bir parantez açmak lazım. 2-2'ye geliyordu maç.
Orada ama kalecinin görevi o da gereğini yapacak yani. 2-1 iken pozisyonu kurtaracak baba.
Doğru.
Yoksa maç 3-0 kaleci havadan top alacak. Kucağına geleni böyle löp diye alacak. Kalecinin işi bu kardeşim. Takımı kurtaran adamdır. Golcüsü de takımı galip getiren adamdır.
Abi kağıt üstünde kadrolara baktığımız zaman bilmiyorum seyirciyle oynanabilecek mi oynanamayacak mı Ziraat Türkiye Kupası finali. Yani her açıdan Trabzonspor daha ağır basıyor Alanyaspor'a oranla. Ama elbette bu futbol her zaman favoriler kazanamıyor.
İmza atarım.
Nitekim Çaykur Rizespor deplasmanında Galatasaray favori gitti. 2-0 kaybetti. Geri geldi ama kağıt üstünde Trabzonspor'un kadrosu bence de Alanyaspor'a oranla daha ağır basıyor oynadıkları futbolu da göz önünde bulundurursak. Şimdi